Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. İstanbul Belediye Başkanlığı'na adayı olduğu sırada İstanbul'u çok iyi bildiğini ileri sürerek, ben Nurtepe'yi de biliyorum, Kağıttepe'yi de biliyorum dedi. Oysa Kağıttepe diye bahsettiği semt Kağıthane'ydi. Akdeniz bölgesinde bulunan Mersin için Güneydoğu'nun incisi dedi. Iğdırlılara, sevgili Ardahanlılar diye seslendi. Kocaeli'nin ilçesi İzmit'i büyükşehir ilan etti. Çorum'un ciddi ihracat yapan bir ülke olduğunu söyledi. Fındık yetişmeyen Şanlıurfa için, fındığın yüzde kırk ikisi Şanlıurfa'da yetişir iddiasında bulundu. Katıldığı Rize günleri ile ilgili mesajında, tulumu etek giyen İskoçların milli çalgısı gayda ile karıştırdı. Fenerbahçe hayranlığının nereden geldiğini soran gazetecilere, çocukluğumuzda Lefter çok iyi bir kaleciydi, ondan etkilenip Fenerli oldum dedi. Lefter'in kalecilik yapmadığının hatırlatılması üzerine, sanırım bir ara yaptı diyerek bozuntuya vermemeye çalıştı. Kendisine verilen mitçiler tutuklandı notunu, Çiller'de tutuklandı şeklinde okudu. Başkan Erdoğan'ı eleştirmek isterken biz Sayın Başbakan gibi söz verip de sözünün arkasında duran bir insan değiliz cümlesini kullandı. Hazreti Ali'yi İslam düşünürü yaptı. Allah'tan korkmuyoruz ifadelerini kullandı. Yürüyen merdivenlere ters binmesini saymıyorum bile. Bir ara çarkları ve gafları ile gündemden düşmediği için ismi Çarkçı Kemal'e çıkan Kemal Kılıçdaroğlu, lakabını Bay Kemal ile değiştirdiğinde düzelir diye bekliyorduk ama nafile. Önceki gün partisinin grup toplantısını gerçekleştirmek için gittiği Sakarya'da, Ankara'nın Haymana ve Polatlı ilçelerinde yapılan Sakarya Meydan Muharebesi'nin Sakarya'da yapıldığını söyledi. Allah'tan, bu gafının ardından Zonguldak'ın yaklaşık yüz yetmiş kilometre kuzeyinde, Karadeniz'in ortasında yer alan Sakarya gaz sahasını, Sakarya ilinde sanıp ziyaret etmeye kalkışmadı. Tam güldük, eğlendik derken, bu kez de Ankara'da ülkücü bir grupla bir araya gelen ve Bozkurt Kemal sloganıyla karşılanan Kemal Kılıçdaroğlu gerçekte ülkücülerle toplanmadığı ortaya çıktı. Bay Kemal'in, bizim iki kırmızı çizgimiz var, bayrağımız ve vatanımız şeklinde hamaset nutukları atarak takıyenin dibine vurduğu sözde ülkücü toplantısının, aslında Kılıçdaroğlu'nun danışmanlığını yapan Deniz Demir tarafından kurgulandığı, katılanların da Demir'in amcası Metin Demir'in kurduğu Ardahan Göle Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği üyeleri olduğu belirlendi. İşte asıl tehlikeli olan da buydu. Zira attığı sadece yirmi altı iftiradan dolayı iki trilyon lira tazminat ödemeye mahkum olan Kılıçdaroğlu, farkında olmadan gaf yapsa da, bilerek ve isteyerek sistematik yalanların içinde yer alıyor.
Dolmabahçe görüşmesi sırasında Başkan Erdoğan'ın eski Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt'a, sen hükümete muhtıra ver, biz de sana üstün hizmet madalyası verelim dediğini iddia etti. Bir gazetecinin, efendim, önce muhtıra verildi, sonra Dolmabahçe görüşmesi oldu şeklindeki uyarısı üzerine, olsun bu benim görüşüm cevabını vererek, yalanda ısrar etti. Deprem bölgesine giderek, arkasındaki çadırın üzerinde kocaman puntolarla Türk Kızılay'ı yazdığı halde, tek bir Kızılay çadırı görmedim dedi. Deniz Baykal'a kurulan kaset komplosuyla ilgili ben gözlerimle gördüm. Bir değil, birden fazla kaseti izlediğini gördüm diyerek Cumhurbaşkanı'nın söz konusu kaseti izlediğini öne sürdüğü halde. Önce görüntüleri getiren kişiler maskeliydi, yüzlerini göremedim dedi, akabinde hatırlamıyorum diyerek kendi sözlerini inkar etti. Sözcü gazetesi yazarı Rahmi Turan'ın saraya çıkan C H P'li iddiasıyla ilgili katıldığı bir T V programında, ben şaşırmadım. Doğrudur dedi. Gelen tepkiler sonucu köşeye sıkışınca, doğrudur diyen kendisi değilmiş gibi, gidenlere dair bir bilgim varmış gibi çarpıtılmak isteniyor ifadesini kullandı. altı Kasım iki bin on altıda olağanüstü toplanan M Y K'da, ByLock kullanan dört bakanı ve altmışa yakın vekili açıklayacağız dedi. Akabinde, Adalet ve Kalkınma Partisi içinde yüz yirmi yüz seksen civarında ByLockçu milletvekili var diyerek rakamı yükseltti. Ancak aradan geçen altı yıla rağmen bir kişinin bile ismini açıklayamadı. Yetmedi, on beş Temmuz darbe girişiminde aktif rol alan FETÖ imamı Firari Adil Öksüz'ün M İ T elemanı olduğunu iddia ederek öldürülebileceğini söyledi. Kılıçdaroğlu iddiasını ispatlayamazken, M İ T'ten anında yalanlama geldi. Beştepe Külliyesi'nde altın kapaklı klozet olduğu iddiasında bulundu. Erdoğan'ın altın klozet iddiasını ispatlaması gerektiği sözleri karşısında, ben saray demedim. Ankara'daki beyler dedim yiyerek sözlerini inkar etti. C N N Türk canlı yayınında biz hapiste hasta yatan P K K'lıya da gittik, D H K P C'liye de gittik, hiç ayrım yapmadık diyen Kılıçdaroğlu, Habertürk'te konuyla ilgili soru üzerine, sözde ben hastaneye P K K'lıları ziyarete gitmişim. Ya pes ya, pes yani. Adam biraz Allah'tan korkar. Ben hiçbir yerde ziyaret etmedim. Oruçlu ağızda bu kadar yalan söylenmez diyerek inanılmaz bir çarka imza attı. Tüm bu yalanları ve daha fazlasını sıralayan Kılıçdaroğlu, Sakarya ziyareti sırasında Altılı Masa'nın gizli ortakları olduğuna yönelik eleştirilere safsata diyerek tüm Türkiye'nin gözlerinin içine baka baka H D P ile olan gizli ittifakı inkar etti. Tabii bu sözleri duyunca, aklıma Kılıçdaroğlu'nun yıllar evvel söylediği, yalancıdan başbakan olmaz sözü geldi. Anlaşılan Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı olacak kişinin yalancı olup olmamasını pek umursamıyor.